Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World'da evin yarısını düzenlemiştim. Diğer yarısını düzenliyorum. Yatak odasını ve en alt katı düzenlemiştim. Şimdi bugün de ikinci katı düzenleyeceğim. Açılmasını bekliyorum. Yani videoyu da durdursam komple kapanacak. O yüzden kapatamıyorum. Durduramıyorum yani videoyu. Evet, açılıyor. Altı. Oyunumuza girelim. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Hem yatak odası takımı, yani Bellona gibi bir yer gelmiş. Oraya bakmıştım. Evet, şurası. Şurası. Şimdi, ve kaldırımda yeni bir yer gelmiş. Burada hastanenin bir dakika dondu. Bir dakika çıkıp yeniden girmek zorundayım. Ve bu arada oyunlarımın çoğunluğu kardeşimin. Ben sadece ilk 5 oyun oynuyorum. Diğer açılmasını bekliyorum. Bu kısa bir video olabilir. Bir sonrakinde de Roblox oynayacağım. Olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yine bekliyoruz. Ya beklemek çok sıkıcı yani, ben bazen bekliyorum, bekliyorum. Çok uzun sürünce bırakıp gidiyorum. Gerçekten öyle bu huyum var. Mesela canlı yayınlarda ya da bir saatlik videolarda çok uzun sürüyor. Sıkıldığım için kapatıp gidiyorum. Evet, şurada kaldırımda bir özellik gelmiş. Şimdi kaldıracağız. Bir tane dondurma arabası var. Onu yakalayamıyorum. Yani kimsenin yakalayamadığını düşünüyorum bu zamana kadar. Ve yeni bir özellik daha. Otobüs durağına gidiyorsunuz. Otobüs durağına bastığınızda istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Yani bu da güzel bir şey. Güzel güncelleme. Şöyle. Burası diğer ev. Bakın şu. Şu kamyon işte. Onu duramaz.
Bir şey koysam. Ya. Kaçırdım ya. Neyse. Böyle karalama şey koymuşlar. Niye o güzel bir karaladı. Şurası bizim bak şimdi olacak. Durdu mu? Oha durdu. Oha. Durdu gerçekten. Ama bir şey diyeceğim, kız gitti. Geçen lan arabanın başına. Geç otur. Bir şey diyeceğim. Gitti vallahi kız. Kadıncağız gitti. Hı? Ya kadıncağız gitti bir tane. Kız lazım. Hele bebeğine gel. Zaten hamilesin. Koş hele koş. Kadın gidiyor, git bak hele. Ya bir de bebeğini seviyorsun daha. Bir dakika arabayı sür. Hele bir sür. Bir dakika bunda araba sürme yok mu? Ay abi beni nereye gidiyorsan git. Gitti. Evime geçeceğim ama ben. Nereydi benim evim? Ama bir şey anladınız. Yine dondu. Donma ya. Tablet Allah'ına kavuşmuş. Neyse. Ben bu videonun adını Avatar World değil, Roblox yapacağım. Mecbur. Yorumlara yazın. Ya Stumble Guys ya istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Ama sadece benim yüklemiş olduğum oyunlarda. Yani bende yüklü olmayan şeyleri yükleyemiyorum. Alanım yetmiyor. Zaten tablet eski bir tablet, yenisini de alamıyorum. Ekranı kırılmış hiç. Oynuyor. Evet, bu da mı dondu? Heh. İsterseniz bana istek atabilirsiniz. İsteğim tam burada. İşte. Adım. İsteğim değil, adım. Bakalım. Butona basma. Bir sonraki isterseniz bundan sonraki ya da başka bir videomda Roblox'ta bir oyun önerin. Hayır, çünkü buraya girdiğimde işte bu